Merhaba İzmir'e Dair T V seyircileri. Bugün sizlerle Göztepe Bodrumspor maçı için Göztepe'li dostlarımızla röportaj yapmak için sokaktayız. Gördüğünüz üzere bütün Göztepe'liler sokak sokak dağılarak ön kutlama yapıyorlar. Bodrumspor'la yapacakları maçtan şampiyon olarak çıkacaklarından çok eminler. Ne hissettikleri, ne düşündükleri hepsini birazdan sizlere aktaracağız. Şimdi röportajlarımıza geçelim. Birkaç bir şey çalsana abi, bir duyalım ya.
Afrika'dan arkadaşımız Göztepe maçı için geldi. Merak etme İzmir, Göztepe var.
Alkış yapsanız arkadaşlar.
Bir Göztepe'li olarak neler hissediyorsun abi? Şampiyonluk maçınız var.
Ben otuz beş yıldır Göztepe'yi tutuyorum. Vallahi o kadar mutluyuz, o kadar gönül verdik bu çocukluğumuzdan beri gönül verdik. Alsancak'tan başladık Gürsel Aksel'e kadar. Gönül verdik yani. Çok mutluyuz şu an. İnşallah daha da bir daha da aşağı inmeyeceğimizi düşünüyorum.
İnşallah.
İnşallah düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Evet, yine Göztepe'nin gözde taraftarlarıyla birlikteyiz. Neler hissediyorsunuz?
Şampiyonluğu biz geçen hafta bir kez daha kutlamıştık. Bugün Konti Garanti olarak, bütün semt olarak, cami olarak, İzmir olarak kutlayacağız. Alkış yapsanız arkadaşlar.
Sadece kutlama için geldik aslında. Her maç olduğu gibi. Çıkıp çıkmamak da önemli değil yani. Kaldırımda oynasa gene destekleriz yani. O kadar önemsiz bizim için aslında. Ama da tabii e, Ankersen'den sonra, Spor Republic'ten sonra daha doğrusu çok daha değişik şeyler hedefliyoruz yani. Hedefimiz aslında konferans çıktıktan sonra. Bakalım yani Bodrum'dan da ümitliyiz aslında. Sakarya için oynayacağız. üç puan bizim olacak diye düşünüyorum ben açıkçası.
İnşallah.
Biz zaten şampiyonluğu garantileyerek buraya geldik. Ee, yani Süper Lig, birincilik bize fark etmiyor. Biz halı saha maçı da olsa gideriz. Birincilik de olsa gideriz. Bize fark etmiyor. Biz şampiyonluğumuzu buraya kutlamaya geldik. Maça gireceğiz. Ufak bir eğlence. Ondan sonrasında zaten şampiyonluğu kutlayacağız burada. Onun için buradayız.
Sabaha kadar kutlama.
Aynen öyle.
Öyle.
Duygu ve düşüncelerinizi alacağım tek tek. Neler hissediyorsunuz?
Biz maç etmeye geldik, Sütçü'den geldik, kampüsten geldik, şampiyon şey, Göztepe.
Göztepe. Biz e, Kemalpaşa Sütçüler'den geliyoruz hepimiz. E, grup olarak geldik. Abimizin önderliğinde bu yola çıktık. Şampiyonluğu kutlamak bizim için onur ve şeref bu e, İzmir'de. İzmir için Göztepe Süper Lig'de önemli yani. Önemli bir tribünlerden biri.
Teşekkür ederiz. Göztepe'mizin Göztepe'li güzel insanlarıyla yeniden beraberiz. Abi merhaba.
Merhabalar.
Nasıl hissediyorsun? Şampiyonluğa doğru adım adım ilerliyorsunuz. Birazdan Bodrumspor maçınız var. Neler hissediyorsun?
Valla şampiyonluğu tırnaklarımıza kazaya kazaya tribünde olarak Kar demedik, yağmur demedik, çamur demedik. Bu takımın peşinden koştuk. Allah'ın izniyle bu takımı da şükürler olsun ki Süper Lig'e taşıdık. Takım Süper Lig'e çıktı. Seneye inşallah taraftar olarak Şampiyonlar Ligi'ne çıkacağız. Allah'a şükür. Ne mutlu ki Göztepe'liyiz.
Göztepe.
Daha, daha büyük
Oley, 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 oley. Şampiyon Göztepe. Oley, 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 oley.
Neler hissediyorsun?
Vallahi mutluyuz. Süper Lig'e çıkacağız. Atmosfer çok iyi. Mükemmel.
Beklenti yüksek.
Beklenti evet, Süper Lig'de de uzun süre kalmayı düşünüyoruz.
Doğduğundan beri Göztepe'li misin?
Yok. <laughs> Doğduğumdan beri değil. Ama yani çok seviyorum. Biraz evet futboluna gidiyordum ilk önce. Sonradan tabii böyle maçlara gele gele Göztepe'li olduk.
Ne güzel. Teşekkür ederiz.
Göztepe'min mükemmel abileriyle birlikteyim. Abi röportaj vermek için duramadı yerinde. Abi ne hissediyorsun?
Gençliğimizin katili, çocukluğumuzun aşkı. O kadar söyleyeyim yani sana.
Yılların ödenmiş bir bedeli var. O bedelin de şu an güzel bir sonucu var. Onun için burada yani kelimelere izahı zor. Yani şampiyonluğun en güzelini hak ettiğimizi düşünüyoruz. Yıllar yılı yani çok amatör olsun, köy kasaba olsun adını bilinmeyen yerlere bedel ödeyen insanlar var. Yani onun için şu an hak edilmiş bir şampiyonluk var. Ne mutlu Göztepe'lilere. Yani güzel bir aileyiz. Bu şampiyonluğu da sonuna kadar hak ettiğimizi düşünüyorum.
Bravo.
Değil mi abi?
Biz İzmir'iz. İzmir'in gururuyuz, İzmir'in onuruyuz. Biz Göztepe'miz için okullardan kaçıp, sınavlardan kaçıp Göztepe tribünlerine giden gençleriz.
Şu an yaş...
O zamanlar çocuktuk. Şimdi Aynen, Çocukluk aşkımız.
Çocukluk aşkı değil mi?
İnanmazsınız bakın. Afrika'dan arkadaşımız, Afrika'dan arkadaşımız Göztepe maçı için geldi.
Venezuela'da.
Tamam mı? Gerçekten öyle. E, emin olun bu aşk bitmez. Merak etme İzmir, Göztepe var.
Merhaba Göztepe'min güzel kızları. Bugün şampiyonluk maçı için toplandınız. Bodrum Spor'la maçınız başlayacak birazdan. Neler hissediyorsunuz? Şampiyonlukla ilgili düşünceleriniz neler? Biraz bize bahsedebilir misiniz?
Yani söylenecek hiçbir şey yok yani. <laughs> İzleyip göreceğiz yani bugün de.
Yani açıkçası bütün maçlarına gelmeye çalıştık. Bilet bulmakta çok zorlandık. Açıkçası en büyük sıkıntımız buydu. Ee, ve Şu an Göztepe'mizin yani şampiyonluğunu kutlamak ve tüm İzmir'le İzmir halkıyla birlikte bu maça gelmek bizim için çok büyük bir onur, gurur kaynağı. Ee, özellikle Bodrum Spor, ben bu arada Muğla'lıyım. Bodrum Spor'u da aynı şekilde sahamızda davet edip onların da maçını izlemek çok güzel bir şey olacak. Göztepe'mize başarılar diliyoruz. İnşallah şampiyonlukları daim olur.
İnşallah.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Doğum yerim Karşıyaka.
Evet.
Ee, babadan Göztepe'liyiz. Bu da üçüncü kuşak benim kızım. O da Göztepe'li. Geldik şampiyonluğu kutlamaya. Bilet alamadık. Bileti bulamadığımız için e, bunun ikizi var oğlan. Tek bilet almıştık. O içeride maçta, biz de burada büyük ekranda seyredeceğiz.
Biletler çok hızlı tükendi galiba.
Çok iyi, evet. Açılır açılmaz bitti, evet.
Herkes bu maçı bekliyor.
Mecburen biz de burada geldik. Hem şampiyonluğu kutlayacağız hem ekranda seyredeceğiz.
Evet.
Bu sevince ortak olacağız.
Peki maç sonu tahmininiz var mı? Skor kaç kaç biter?
iki sıfır.
iki sıfır.
iki sıfır.
Göztepe alacak.
E, herhalde yani.
Evet.
Şeyden, e, Bodrum'dan intikamımızı alacağız.
Göztepe'nin şanlı taraftarlarıyla yeniden bir aradayız. Abi neler hissediyorsun? Birazdan Bodrumspor'la maçınız başlayacak. Elinde çalgınız, çenginiz, oynuyorsunuz, göbek atıyorsunuz. Neler hissediyorsun?
Ee, biz öncelikle e, Göztepe Kulübü'nün e, senelerdir taraftarıyım. Ben otuz yedi yaşındayım. yedi yaşından beri ailem sağ olsun beni Göztepe sevgisiyle büyüttü. E, bu şanlı kulübün şanlı taraftarı olmaktan dolayı öncelikle mutluluk duyduğumu belirtmek isterim. E, müzisyeniz evet, e, eğlenmeye geldik buraya. Çünkü e, Süper Lig'e çıktık. Süper Lig'e çıkmak önemli değil bizim için. Göztepe hangi ligde olursa olsun biz e, o ligde takımımızı zaten destekliyoruz. Süper denilen ligde olmamız ya da olmamız hiç önemli değil ama e, İzmir'in bu güzel takımı bu yerlerde olması lazım. Avrupa'da olmamız lazım. E, inşallah da bu sene e, başkanımız da başkanımız da sağ olsun e, yeni başkanımız takıma güzel transferler yapacağını iletti. İnşallah çok çok iyi yerlerde olacağız. E, yani ben çok mutluyum, inanılmaz mutluyum. Mutlu oldum.
Bize ufak birkaç bir şey çalsana abi, bir duyalım ya.
Ey ay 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 Göztepe'miz sen çok yaşa. Ey ay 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 Göztepe'miz sen çok yaşa. Biz Göztepe'liyiz.
Tekrar merhaba İzmir'e dair seyircileri. Şimdi Göztepe'mizin e, mükemmel bir ekibiyle birlikteyiz. Neler hissediyorsun abi? Şampiyonluk maçınız var.
Seviyoruz. Göztepe'yi ben çok seviyorum. Çocuğum zaten Göztepe futbolcusu. Tabii akademi. İnşallah onun aşkına e, daha büyük yerlere gelebileceğiz. Onun için buradayız. Onun aşkı için buradayız. Başarılar diliyorum.
Herkes burada coşuyor. Evet beyefendi. Beyefendi. Şefim.
Neler hissediyorsunuz? Şampiyonluğa doğru adım adım ilerliyorsunuz.
Göztepe'yi seviyoruz. Tabii heyecanlıyız. Bilet alamadığımız için mecburen buradan seyrediyoruz. Çok yoğun bir talep oldu. Tabii gur yani biletler maalesef kara borsaya düşmüş.
Dün iki bin lira dediniz.
Evet, yazışmalarda gördük yani Göztepe nokta com'daki yazışmalarda yani çok yüksek fiyatlarla biletler satılıyor. Hayret bir şey yani. Biz gerçek Göztepe taraftarı bilet bulamadık yani. <laughs> Galibiyetle şampiyonluğumuzu kutlayacağız.